Düne kadar güvenlik dediğiniz şey çok basit bir şeydi.
Girmek istediğim e, konu B T'de servis distribütörlüğü.
I B M kavramı Türkiye'de bilgisayarla eş bir kavramdı.
Evet. Yani üniversite diplomasından <laughs> daha önemliydi.
Bilişim toplumun geri kalanından azade bir şey değil.
Değil. Aklımda benim maliyetlerle alakalı böyle sorular oluşmaya başladı.
Bizim yeğen de yapıyor bu işi.
Herkese merhaba. Noform Akademi'de geçtiğimiz hafta dijitalleşme ile ilgili konulara başlamıştık. Geçtiğimiz hafta hatırlarsanız sevgili Tuncay Işık'la beraberdik. Yine bu hafta da devam ediyoruz. Tuncay abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta bir bilgi teknolojileri tarihi gibi bir açılım yapmıştık. Gayet de güzel oldu. Ben e, oldukça zevk almıştım. Şimdi de yavaş yavaş bu ikinci bölümde biraz daha artık işin tam gerçek anlamda piyasa tarafına girip uygulamalar. Çünkü biliyorsun ilk bölümde başlarken seyircilerimize dijital dönüşüm ve bunun gerçekleştirebilmek için, bu projeleri gerçekleştirebilmek için, bu gayret ve eforları gerçekleştirebilmek için dijitalleşme ile ilgili konuşacağımızı söylemiştik. Tabii bu genel bir şeydi, ifadeydi ama özelde de yönetilen teknolojileri, yönetilen servisleri aslında sizinle konuşacağız. İlk girmek istediğim konu B T'de servis distribütörlüğü. Çok konuşuluyor. Özellikle bu managed service dediğimiz yönetilebilir servisler alanında yönetilebilir hizmetler çok revaçta olmaya başladı. Büyük firmalar ciddi anlamda gerek dijital ortamda gerekse distribütörleriyle, bayileriyle ciddi anlamda piyasada boy gösteriyorlar. Servis distribütörlüğü nedir? Hayatımızı nasıl değiştirecek? Firmaları ve hem firmalar özelinde hem de kişi özelinde bizim hayatlarımızı nasıl değiştirecek servis distribütörlüğü?
Aslında bir önceki bölümde de şeyi konuşmuştuk ya, managed service, yönetilen servisler değil, yönetilmiş servisler.
Doğru. Hazır yani.
Hazır.
Hazır.
Yani servis hazırlanmış, yönetilmiş, size yönetilebilir de değil.
Doğru. Çok güzel. Evet.
Yönetilmiş anlamında. Bu şuradan kaynaklanıyor. Bir kere bilişim sektörü ya da herhangi bir mecra ne olduğu bağımsız insanlığın dışında gelişmiyor. İhtiyaçlar, ekonomi, sosyal bilimler bunların çevresiyle beraber gelişiyor. Yani siz tamamen insanlardan bağımsız, sosyolojiden bağımsız, psikolojiden bağımsız ya da ekonomiden bağımsız bir şeyi geliştiriyorum ben dediğiniz zaman geliştirme ihtimaliniz çok zayıf. Do-
Yani B T'yi normal hayatımızdan soyutlayıp değerlendiremiyoruz beraber.
Mümkün değil. Tabii tabii. Mümkün, mümkün değil. Dolayısıyla bu yönetilen servisler dediğimiz alan aslında bizim başka mecralarda, ekonominin başka yerlerinde daha önce kullanmaya başladığımız şeylerin bilişimde kullanılabilir hale gelmesi.
Mesela paylaşım ekonomisinden çok bahsediyoruz Noform Akademi'de.
Yeni, evet. Tam oraya geleceğim. Yani platformlar, paylaşım ekonomileri aslında bunlar buraya geliyor. Bunların geliş nedeni de bir önceki gündemde konuşmuştuk.
Demiştik ki ya bu elzem midir, böyle mi oluyor?
Evet.
Böyle olmak zorunda kalıyor bazen. İşte çevrim içi toplantının avantajı ne? Çevrim içi toplantı yapıyorsunuz çünkü diğer toplantı artık ekonomik olarak zorlamaya başladı. Dolayısıyla çevrim içi toplantı iki toplantı yapabiliyorsunuz.
Tabii.
Günde bir toplantıdan ikiye, üçe çıkabiliyorsunuz. Bu tür şeyler aslında yönetilen servisleri biraz daha elzem hale getirdi. Birkaç neden var. Bizde ve dünyada gelişimiyle ilgili söyleyeyim, bilişimle ilgili özellikle söyleyeyim. Tüm dünyada daha önce konuştuğumuz yine bu bilişim teknolojilerinin gelişimiyle alakalı hani bir e, yay çizmiştik ya, P C'den tekrar yukarı doğru çıkıyor diye.
Evet. Döngüsel dönüşümler vardı.
O aslında bilişim sektörünün insan kaynağı ilgili de bir değişim. Ne söylemeye çalıştığımı anlatayım.
Hmm.
Bu kullanımı ve ihtiyacı, yani hem e, insan kaynağının ya da bilginin paylaşımıyla da alakalı.
İnsan kaynağı kullanımı ile. Anladım.
Bilişim bilgisinin paylaşımı. Hatırlarsanız ilk bölümde hocam şey demiştim. Ya ben gittim dır bölü P'ye yaptım. Adam bana bir garip baktı diye.
Evet. <laughs>
Orada bilgi çok önemliydi. Bilişim bilgisi çok önemliydi. Ve mainframe'lerin olduğu dönemde e, bilişimcilerin böyle e, bilgi işlem odasının olduğu dönemde her büyük işletmede e, patron, emin olun bu şey değil, e, abartı değil, e, önünü ilikleyerek girerdi oraya. Oradaki adamın ne yaptığını hiç bilmiyor. Bilinmeyen bir iş yapıyor ve çok değerli bir iş.
Saygıda da kusur etmeyin.
İnanılmaz korkuyordu.
<laughs>
Yani o abi bir şey gelirse başımıza gideriz. E, şimdi marka söyleyeceğim ama yani dünyaya mal olmuş bir marka olduğu için I B M e, o dönemde biz bilgisayar demiyorduk. Yani benim çocukluğumdan bahsediyorum. O dönemde derken seksen dokuzlardan değil hocam o kadar ki. I B M kavramı Türkiye'de bilgisayarla eş bir kavramdı.
Evet.
I B M dediğin zaman bilgisayar anlaşılıyordu. Hatta ben bilişim sektöründe çalışmaya başladıktan üç beş yıl sonra e, büyük bir ilaç firmasına gittim. Bilgi işlem odasının üstünde I B M odası yazıyordu ama I B M değil, I B M diye yazıyordu.
Türkçe konuşuyor.
Evet evet.
<laughs> Güzel.
<laughs> I B M odası yazıyordu. Bilgi işlem odasının burada olduğu, bilgi işlemcinin çok bilgiye sahip olduğu ve önemli bir insan olduğu bir yerden, burada gerçekten bir düşme yaşandı.
Evet.
Ee, insan kaynakları ya da muhasebeye bağlı bir çocuk haline geldi bilgi işlemci. Yani gönder çocuğu, kartuş değişecek abi, ne var? Yani P C'yi herkes biliyor. Bizim, bizim yeğen de yapıyor bu işi.
Evet.
Herkes yapar hale geldi.
Aynı şey web sitelerinde olur ya, web sitesi yaptırmak için. İşte bizim yeğen de yapıyor web sitesi.
Evet. Dolayısıyla öyle bir e, erozyona uğradı ki, ya da yanlış e, ifade etmek istemem. Bilgi o kadar iyi yayıldı ki herkes bilgisayar kullanabilir.
Ve kendi işini user friendly dediğimiz işte kullanıcı dostu uygulamalarla herkes kendi işini yapabilir hale geldi.
Tabii.
Fakat bu tekrar buluta dönme yolculuğu var ya donanımda.
Doğru.
Aynı şey bilgi tarafında da gelişmeye başladı ve silolar başladı. Yani sistem bilen, ağ teknolojileri bilen, güvenlik bilen insanlar önem taşımaya başladı.
Dikeyde uzmanlaşma.
Dikeyde uzmanlaşmalar başladı. Ve bu uzmanlaşmalar şöyle şeyler değil hocam. Hatta dikeyde daha dar anlamda uzmanlaşmalar. Yani siber güvenlik ama siber güvenliğin şu alanı diyor. Yani ben başka alan anlamam diyor. Örnek vereyim, ağ teknolojilerinde tekrar konuşacağız ama eskiden ağ teknolojisi çok ünlü bir markanın, hatta Amerika'da bir şehrin son iki hecesinden <laughs> oluşan Cisco, San Francisco'nun Cisco'sudur.
Evet. Cisco, evet. Evet.
Cisco'nun bir sertifikası vardı C C N A diye.
Evet.
Hala da çok aktif bir sertifikadır. Siz C C N A
Ama eskiden e, çok daha e, geçerli ve çok daha yani üniversite diplomasından <laughs> daha önemliydi.
o on yıl önce, hocam ne güzel söylediniz.
<laughs>
Gerçekten öyleydi. on beş sene önce C C N A sertifikanız varsa siz, yani biraz önce şeyi konuştuk ya, muhasebeci ararken şu uygulamayı bilen muhasebeci arıyorum diye aranırdı.
Evet.
E, network bilen birini arıyorum diye aranmıyordu. C C N A sertifikası olan birini arıyorum diye arıyorlardı.
Evet. Doğru.
Şimdi ağ teknolojilerinde C C N A sertifikası her şey mi? Değil.
Değil, evet.
Niye? Çünkü ağ teknolojileri içinde de işte S D WAN dediğimiz, yani yazılımla yönetilen uzak networklerin başka bir teknolojisi var.
Ve belki onlarca domain çıktı altında konu olarak.
Başka şey konuşmak gerekiyor. Hatta markalar arasında da, yani A markasının o işini bilen, e, eskiden bir markanın e, network yapısını bilen diğerlerini de çok rahat uygular.
Doğru.
Artık çok öyle de değil. Uzmanlaşma yukarı doğru çıkmaya başladı. Dolayısıyla bu iki şey getirdi. Tüm dünyada ve bizde. Tüm dünyada uzman azlığı, çünkü burada çok şey yok.
Tabii.
Uzman yok.
Her firmada oturup e, bunları istihdam edecek hali yok.
İki, dikey olarak kullanacağınız şeyler her gün kullanacağınız şey değil ise oraya yatırım yapmamaya başladınız.
Doğru.
Örnek, biz şimdi bu çekimi yapıyoruz. Buraya her gün gelsek zaten burayı çekim için kiralamayız. Ne yaparız? <laughs> Gideriz bir tane kendimize stüdyo kurarız.
Evet.
Bizim stüdyomuz olur. Zaten yaptığımız iş bu olur.
Evet.
Ama ara sıra yapıyorsak burayı kiralamak daha mantıklı. Evet. Niye bu kadar yatırım yapalım ki?
Doğru.
İşte uzmanlıkta benzer bir şeye döndü. Bilişimde uzmanlıkta. Dolayısıyla yönetilen servisler dediğimiz şey aslında şunu demek istiyoruz. Yönetilen servisleri sadece bir şeyin yönetilmesi, başkasının yönetmesi anlamında değil. Benim dışarıdan dış kaynak kullanabileceğim ürünler ya da servisler diye bakıyorum ben. Ya ben bir yatırım yapmayayım, gereksiz bir yatırım yapmayayım. Bunu bir süre ve bir iş için kullanacağım. Senede bir kere kullanacağım. Üç senede bir kere kullanacağım. Ben buna oturup yatırım yapmayayım.
Bunu geleyim Levent Hoca'dan alayım. Levent Hoca bu bilgiyi bana taşısın. Bu bilgi danışmanlık olabilir, eğitim olabilir, ağ teknolojilerinde bir bilgi olabilir, sistemle ilgili bir bilgi olabilir.
Evet.
Örnek diye söyleyeceğim. Siz çok iyi network kuruyorsunuz ama hiç server kurmamışsınız. Buna da ihtiyacınız yok. Çünkü sizin uzmanlık alanınız, o dikeydeki yeriniz network.
Senede iki kere buna ihtiyacım oluyorsa bunu
E gidip bir yerden almak daha mantıklı. Yani alıp sizin kendi işinizin içinde bunu değerlendirip e, ürün olarak vermenizden bahsediyorum.
Bunları siz anlatırken hep bir yandan da düşünüyorum. Noform Akademi'de kendi videolarımla böyle paralel kurmaya çalışıyorum. Şey de söz konusu, yani burada Managed Services'larda bu ihtiyaçlar bize aynı zamanda firmalar için konuşuyorum, firma açısından kendi kurum kültürümüzü de bir gözden geçirmeye ve değişikliğe sebebiyet veriyor.
İhtiyaç var mı?
Tamamıyla bir organizasyon değişikliği söz konusu ve daha çok sanki outsource ve freelance kullanımı ve daha çok uzmana ulaşma, uz, uzmana ulaşma kanallarını belki çoklamak veya o, o erişimi, o uzmana erişimi daha kolay hale getirmek, fasilite etmekle alakalı bu sefer farklı ihtiyaçlarımız çıkıyor. Bu sefer işin kendisinin haricinde, yani işin network'ü ve o kanala ulaşma ihtiyaçları gibi.
Biraz önce söylediğim gibi bilişim toplumun geri kalanından azade bir şey değil.
Değil.
Nasıl araba kiralamayı biz bir dönem uzakta tuttuk. Dedik ki niye kiralıyoruz ki? Ya kiraladığım paraya ben bunu satın alırım dan neye döndü?
Evet.
Ya ben niye arabayla uğraşıyorum? Benim işim araba değil. Benim işim kendi işim. Neyse o. İhracat mı ihracat? Üretim mi üretim? Tıbbi bir şey yapıyorum o. Bir, bir şey işletiyorum. Otel, hastane vesaire. O. Benim derdim o olmalı. Benim derdim oturup bunun e, B T altyapısını nasıl işletildiği, ya verilerim nasıl güvenli tutacağım ben, ay buluta gideyim mi gitmeyeyim mi vesaire olmamalı. Ben kendi işime bakmalıyım. Dolayısıyla bilişim de buraya doğru evrilmeye başlıyor. Yani sizin aslında iyi bir süreç analizi yapıp benim B T'de nelere ihtiyacım var? Bunların hangilerini ben dış kaynak kullanabilirim?
Bu da ayrı bir iş. Ne?
Bu da başka bir danışmanlık.
Bu da başka bir <laughs> danışmanlık işi. Bu da başka bir managed services.
Yanlış değil. Evet, tabii. Tabii tabii. Bu, yani bu sat, e, satın alınabilir bir danışmanlık işi.
Neye ihtiyacım olduğunu belirleme işi.
Evet, hatta robot istihdam ofisi diyor ki e, size hangi robotlara ihtiyacı...
Hmm.
Robottan kastım bu arada hem mekanik e, hem elektronik hem yazılım.
Yazılım, yazılım, yazılım robotu, evet.
Hepsi dahil. Diyor ki e, size ne olduğunu ben söyleyebilirim ama gelin bir danışmanlık vereyim diyor.
Hmm.
Bunun gibi her şey danışmanlık alınabilir durumda şu anda. Bu da öyle. Yani gel benim sürecimi incele. Benim hangi B T servisleri içeride tutmam gerektiği, hangilerini dışarıya taşıyabileceğimi bana anlat. Ben şu an kendi şirketimde Hiç içeride bir uygulama kullanmıyorum. Hepsi bulutta. İhtiyaç da yok. İhtiyacınız yoksa da tutmayın zaten ve hatta ve hatta artık iş e, donanımı da kiralama tarafına gidiyor. Yani ben bir tane notebook alayım örnek diye söylüyorum ya da bir network sistemi kurdurayım. Hatta yani notebook hani çok daha rahat kullanılabilir bir şey ya, ya da bulunabilir bir şey ama bir network sistemi kurdurayım otelime. Biliyorsunuz oteller üç beş yılda bir yenileniyor.
Tabii.
Yenilenmesi gerekiyor.
Doğru.
Ya da eğlence yerleri ya da A V M'ler belli dönemler sonucunda yenilenmesi gerekiyor.
Fiziksel olarak da. Tabii.
Bu bilişimde de böyle. Yani siz beş yıl önceki teknolojiyle artık o insanlara hizmet veremez hale geliyorsunuz.
Doğru.
O teknoloji yetersiz hale geliyor.
Personel de tutamazsınız.
Evet, beş senelik kiralayayım, üç senelik kiralayayım, üç sene sonra bunu değiştireyim. Ve ben buna ne kadar ödeyeceğimi de bileyim. Kiralayayım sizden. Şey sabit olsun. Araba kiralamak gibi.
Bu arada yenileme ve güncelleme e, konuları da e, işin hiç uğraşmıyoruz.
Her şey tabii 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 işin dışına çıkıyor. Tabii.
Kafamız gayet net ve rahat.
Tam araba kiralamadan e, bahsedeceğim hocam.
Hmm.
Yani nasıl arabayı kiraladınız? Oldu ya, bir kaza oldu. Siz ne yapıyorsunuz? Arabayı bırakıyorsunuz. Size yeni bir araba veriyorlar.
Doğru, doğru.
Onunla devam ediyorsunuz. Burada da aynı. Bir şey oldu. Donanımsal bir sorun oldu. Yazılımdan bir sorun oldu. Size yeni cihaz veriliyor. Siz o cihazla devam ediyorsunuz. Örnek çok herkesin bildiği için söylüyorum ve çok bu ara çok konuşulduğu için firewall diye bir cihaz var. Güvenlik duvarı dediğimiz.
Evet.
Mesela bunu işletmek dertli. Eskiden öyle değildi. Eskiden <laughs> firewall'u kuruyordunuz. Belli e, başlangıçta yapılan e, ayarları vardı.
Ay- ayarları vesaire. Hı.
Onları yapıyordunuz, tamamlanıyordu. Şimdi öyle değil ki. Her gün yeni bir atak, yeni bir şey çıkıyor. Sizin dönem dönem bunu güncel tutmanız lazım.
Doğru.
E bunun için bir...
Bir de işin bilgi maliyeti tarafı da var.
Evet. Bu insanı bulmak da zor hocam. Bir uzmanı işe almak zor. Bu mali yönünü bahsediyorum.
Elde tutmak zor, eğitmek zor.
Elde tutmak çok daha zor.
Tabii doğru.
Çünkü uzman da çok doğal olarak şunu istiyor. Diyor ki ya ben üç yıl burada çalışırsam tek bir şey göreceğim ve onu bileceğim. Yani üç yıl sonra herhangi bir şekilde benim ya ben ihtiyacım olduğu için ya şirkete bir şey olduğu için buradan ayrılmak zorunda kalırsam aslında ben üç sene önceki bilgiyle duracağım.
Doğru.
Dolayısıyla benim de bunu geliştirmem lazım diyor. Burada iş biraz paylaşım ekonomisine gidiyor. Platforma gidiyor. E, ortak kaynak kullanımına gidiyor. Bunlar ekonomide zaten son dönemde sizin de Noform Akademi'de konuştuğunuz gibi çok konuşulan şeyler.
Managed Services'ı anladık. Yönetilmiş hazır hizmetler, B T, B T hizmetleri olarak anladık. Peki şöyle bir şey rica etsem, seyircilerimiz için, bizi izleyenler için aklımızda böyle bir şema gibi bir görsel oluşturmak için B T piyasasında distribütör kimdir, bayi kimdir, müşteri kimdir, firma nerede durur?
Freelance nedir? Ana üreticiler, bunların arasındaki ilişkileri böyle biraz daha şematize edebilir misiniz bize?
Ederim ama biraz zor hocam. Niye? Bilişim sektörü aslında ortak şey pazar ekonomisinin tam karşılığı. Yani açık pazar ekonomisinde şey vardır ya, herkes her şeyi bilir, fiyatlar genel olarak bilir, çok alıcı çok satıcı vardır.
Evet.
Bilişim sektörü biraz böyle. Şimdi tabii ki şey var, bir markalar var. Uluslararası ve ulusal markalar var.
Evet.
Bunları distribute edenler var. Yani dağıtanlar var. Ana dağıtıcılar var. Bu, bu Türkiye'de gayet büyük. Hem çok uluslu hem e, ulusal markalar var bu tarafta da.
Hı hı.
Onun altında iki üç tane bayi diyeceğim ama bayi yanlış aslında. Tam karşılığını bulamadığımız için bayi diyorum. Niye bayi yanlış? E, şöyle ifade edeyim. Bayi genelde e, bir yerden alışveriş yapan ve bir firmaya bağlı olan, bir distribütöre bağlı olan demektir. Yani siz X çamaşır makinesi bayisiyseniz Y'yi genelde satmazsınız. Yani onun bayisisinizdir. Bilişim sektörü öyle değil. Bilişim sektöründe herkes her şeyi her yerden alıp satabilir. O yüzden biraz e, açık pazar diyorum. Yani o distribütörle çalışma, bu markayla çalışmak gibi zorunluluklar yok. Bu marka daha ağırlıklı çalışıyor olabilirsiniz ama sizden gelip bir başka bir marka istediğinde onu da alıp başka bir distribütörden alıp satma gücüne sahipsiniz.
Başka, evet.
Dolayısıyla bayi yapısı biraz daha geniş. Bayilerde ama şöyle farklılıklar var. Bir, servis üretebilen bayiler var.
Hı.
Yani bir markayı satıyor ve o marka üzerinde ya da o marka dışında danışmanlık da olabilir, servis üretiyor. Yani teknik altyapısı kuvvetli olan. Burada da her servisi üreten Türkiye'de ya dünyada da olduğunu zannetmiyorum. Tüm servisleri, yani network'te de, e, sistemde de, işte yedeklemede de, ağ teknolojilerinde de tüm servisleri biz üretiyoruz diyen bir servis üreticisi de yok bu arada hocam. Mümkün de değil çünkü.
Doğru.
O kadar geniş ki anlamlı değil. Dolayısıyla herkes aslında bir yeri birinden satın alıyor.
Bu bayiler anladığım kadarıyla ana distribütörden veya üreticiden ürünü alıyorlar. Fiziksel veya yazılımsal ürünü. Bunu kuruyorlar, yönetiyorlar ve işletiyorlar ve işleminin devamlılığını garanti ediyorlar gibi bir durum söz konusu.
İşletiyorlar. Evet. Bunlar çok büyük firmalar.
Problem olduğu zaman müdahale ediyorlar.
Evet. Yani aslında e, kendinizi teslim edeceğiniz büyüklükte firmalar bunlar. Ama bunlar tabii ki belli bir büyüklük olduğu için belli uzmanlar çalıştırıyorlar, belli yatırımlara sahipler ve belli büyüklüğün üzerinde artık e, alternatifsiz olan firmalar bunlarla çalışıyorlar. Yani e, finans sektörünün en üstündeki firmalar burayla çalışıyorlar. Telekom sektörünün en üstündeki firmalar burayla çalışıyorlar. Enerji sektörünün en üstündeki firmalar bunlarla çalışıyorlar. Yani bu biraz büyüklük olarak baktığınız zaman buralara hizmet vermek için, yani Türkiye'nin ilk üç bin firmasına, beş bin firmasına hizmet vermek için kurulan firmalardan bahsediyorum. Bunlar daha geniş firmalar. Yani yüz elli, iki yüz, üç yüz e, teknik adamın çalıştığı büyük firmalar. Onun bir altında onlarla benzer işleri yapan ama daha küçük, e, yani otuz tane mühendisi olan, otuz tane teknik adamı olan, yine servis üretebilen ama diğerlerine göre daha dikey servisler üreten, daha geniş değil, e, network'ü çok iyi bilen, yedeklemeyi çok iyi bilen, sistemi çok iyi bilen ya da sistemle network'ü çok iyi biliyor ama e, güvenlik ve yedekleme yok vesaire gibi biraz daha uzmanlaşmış servis üreticileri var.
Ha.
Bunun bir altında e, bunları üretme kabiliyeti olmayan ya da üretmek istemeyen, kabiliyetle de alakalı değil tek başına. Ya ben bununla bu tek servisi üretmek istemiyorum ama ben iyi satabilirim diyen bir grup var. Orada teknik insan sayısı satışa göre daha az. Ee, bir de retail mağazalar var. Yani bilişim sektörünün içinde gidip e, siz her şeyini bildiğiniz, gidip sadece ürünü satın aldığınız yerler var. Sektör aşağı yukarı bu şeyde. Burada büyüklük insan sayısına, teknik insan sayısına bağlı kalarak ben büyüklükten bahsettim. Yoksa e, satış hacmi olarak hiç teknik adamı olmayan ama çok büyük satışlar yapabilen firmalarda var mı? Var.
O firmalarda hizmetleri e, diğer hizmet veren şeylere paslıyorlar.
Outsource ediyorlar. Dış kaynak alıyor. Tabii, dış kaynak alıyor. Markadan, çok özür dilerim, markadan dış kaynak alabilir. Başka bir firmadan dış kaynak alabilir. Ama dış kaynak alıp satıyor ve kendi işini hmm. devam ettiriyor.
Güzel bir çerçeve çizdik ama anladığım kadarıyla çok da böyle giydirilmiş bir gömlek yok. Biraz böyle girift bir yapı var ama gayet güzel. Ben çok net bir şekilde anladım.
Yani gökkuşağı renkleri e, gibi düşün.
Değil mi?
Yani böyle e, ya da ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz hocam. <laughs> Siyah, siyah beyaz gibi değil. Arada gri tonları var.
Burada şimdi inşallah önümüzdeki haftalarda daha çok bölüm çekeceğiz sizle. Fakat sırası gelmişken ve aklıma da gelmişken şöyle bir algı olabilir bizi dinleyenlerde. Managed Services diyoruz, işte büyük yapılardan bahsediyoruz. I B M dediniz, Cisco dediniz, böyle markalardan bahsettik vesaire. İşte firewall diyoruz, ağ yapıları vesaire filan. Şimdi bizi seyredenler şöyle bir algı olabilir. Bende o oluyor çünkü böyle bir git gel oluyor. Çünkü bir yandan diyorsunuz ki bu Managed Services'ler ama ne kadar iyi verimlilik sağlıyorlar, maliyetleri düşürüyorlar. Ama bir yandan da böyle çok büyük markalardan ve çok büyük yapılardan bahsediyoruz. Aklımda benim maliyetlerle alakalı böyle sorular oluşmaya başladı. Ki genellikle herkes öyledir. E, I T sektöründe çok tecrübesi olmayanlar vesaire oraya böyle bir şey bakarlar. Çok pahalı ya, biz bunun altına giremeyiz yani, eyvah ne yapacağız vesaire filan falan diye. Biraz böyle tabii oturup fiyat verim <laughs> manasında söylemiyorum ama bizi seyredenler bu managed services'lerin maliyetlerini nereden bulabilirler, ne önerirsiniz, nereden başlamalılar? Yani çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Söylediklerinizden şunu anlıyorum. Evet, kurumsal yapıların zaten böyle şeylere ihtiyaçları var. O okey. Onu bir tarafa koyuyorum. Ama zaten kurumsal firmaların paraları da var. Bunu zaten managed services'leri çok rahat alabilirler. Bir de üç kişilik bir e, ajans, beş kişilik bir danışmanlık firması gibi, çünkü herkes günümüzde freelance çalışmaya başladı. Nereden e, başlamalı bu e, minik firmalar? Bu managed services'lerden yararlanabilmek için?
Bazı yönetilen servislerin evet fiyatları çok pahalı. Ama ayrıntı şurada.
Şimdi bunun yönetilen servisleri biraz önce söyledim ya, firma sıralamasında bir e, üç yüz teknik adam barındıran ve sadece krem de kreme giden bir firmalar var. Onun hemen altında daha uzmanlaşmış, network'te yönetilen servis üreten, güvenlikte yönetilen servis üreten, işte sistemde yönetilen servis üreten firmalar var. Şimdi bu firmalardaki ayrıntı şu. Şimdi bu üretiyor ama hocam genelde bu firmalar ürettiğinin tümünü satamıyor. Zaten ürettiğinin tümünü satmak çok mümkün değil ama genelde satamıyor.
Evet.
Ve oranlar yüzde otuz, yüzde kırklar seviyesinde. Yani yüz birim üretiyor.
Ya bir atıl kapasiteden bahsediyoruz.
Evet, tam olarak bu. Bir atıl kapasite var. Eğer bugüne kadar bu hep gayri olağan durumda e, tanıdıklar vasıtasıyla insanlar birbirine bu işi paslıyordu. Yani ben Levent Hoca'yı tanıyorsam Levent Hoca network işi yapıyor. Ha ben sistem işi yapıyorum. Levent Hoca bir network işi düştüğünde Levent Hoca'yı arıyorum. Hocam böyle bir işim var diyorum. Levent Hoca oradan birini gönderiyor. Ben ekliyorum ve devam ediyorum.
Evet.
Ama buradaki ayrıntı şu. Şimdi Levent Hoca'ya gelen her iş çok büyük iş olmayabilir. Kendine ait taraf çok büyük olabilir.
Doğru.
Ama bana ait taraf çok küçük olabilir.
Doğru.
Şimdi Levent Hoca yüz birim iş alıyor. Bana iki birimi düşüyor. Bu arada yüz birim için Levent Hoca teklif veriyor. Ben beni uğraştırıyor tabiri caizse iki birim için. Ben de onunla beraber teklif veriyorum. Levent Hoca, ben iki birimle kazanıp kaybetmem mümkün değil. O proje üzerinde söylüyorum. Levent Hoca projeyi kaybediyor ama ben uğraşmış oluyorum. Levent Hoca bana tekrar iki birim bir iş getirince de biraz şey bakıyorum ya, Levent Hoca yine mi uğraşacağız diye bakıyorum.
Yine mi uğraşacağız?
Hele üçüncüden dördüncüden sonra Levent Hoca bana iş getiremiyorsa çok ilgilenmiyorum, umursamıyorum.
Doğru.
Dola, ama bu, bu da neyi kaybettiriyor? Benim bir atıl kapasitem var. Satabilsem aslında çok para kazanacağım oradan.
Doğru.
Niye? Çünkü ben zaten şu anki sattığımla maliyetlerimi çıkarmışım, yatırım maliyetlerimi çıkarmışım. Bu arada yatırım maliyeti dediğimiz buradaki yatırım maliyetinin hemen hemen hepsi insan kaynağı. Sabit.
Bilgi, bilgi aslında.
Sabit maliyet hocam. Bilgiden öte değişken bir maliyet değil.
O doğru.
Yani siz sabit bir maliyetiniz var.
Tutmanız da onu harcamanız lazım. İş olsun olsun olmasın.
Alternatifiniz yok. Evet. Dolayısıyla sabit maliyetiniz var. Siz sabit maliyetinizi çıkardığından sonraki süreçte kazandığınız her şey aslında pure kazanç.
Doğru.
Saf kazanç elde ediyorsunuz. Dolayısıyla bunu satabilirseniz, şimdi bunu satmak da çok kolay değil. Niye değil? Çünkü bu, bu da başka bir emek istiyor. Daha çok insana ulaşmanız gerekiyor. Daha çok insana anlatmanız gerekiyor. Bunu bazıları sizin sattığınızın farkında değil.
Haberleri bile yok belki.
Haberleri yok. Bir de şu var. Şimdi biraz önce anlattığım örnekten gideceğim. Levent Hoca bana iki birimlik iş getirdi ya. Ben üç kere getirdi ve olmayınca Levent Hoca dördüncüyü getirdiğinde ben kusura bakma Levent Hoca diyorum. Ama ben bunu paketlersem, hazır paket var. Levent Hoca geldi, baktı paket kaçta? iki lira. Aldı ya da almadı. Umursar mıyım?
Doğru.
Bir sonraki geldiğinde alsın, ne yapayım? Anlatabildim mi? Yani her seferinde ben...
İş, iş çıkarmadığı müddetçe buyurun gelin.
Le... Evet. Buyurun gelin. Levent Hoca'ya ben paketlenmiş bir ürünü, paketlenmiş bir servisi sunabilir hale geldiğim an aslında iş değişiyor biraz.
Peki böyle bir kültür var mı piyasada?
Çok yeni gelişiyor.
Çok zor bu arada.
Yurt dışı nasıl?
Yurt dışında da çok farklı değil. Yurt dışında da genelde bu tür servisler markaya özel servisler var. X markası bir kendi servisini koyuyor. Orada paketler var. Y markası var ama böyle bunların ortak olduğu toplamda herkesin birbiriyle bir platform anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Böyle bir platform yok. Her şeyi alabileceğiniz, her servisi. Neden bahsediyorum her servis derken bu arada? Eğitim de bir servis.
Doğru.
Siz tek, hem teknik eğitim, bazen de teknik olmayan eğitimler.
Teknik eğitim.
Yani işte ince yetenek eğitimleri dediğimiz sunum eğitimi gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, sunum biraz sıra dışı ama e, bir Excel kullanımı eğitimi gerekiyor.
Evet.
Siz bir proje sattınız, o projenin içinde bir bölümünde yapay zeka kullanımı eğitimi vermeniz gerekiyor. Yani tamam, projeyi sattınız ve o projenin işletilebilmesi için o şirketteki kişilerin bazı yeteneklere sahip olması gerekiyor ve bu da bir eğitimle oluyor. E şimdi bu eğitimi verecek bir kapasiteniz yoksa sizin, bu arada çok iyi teknik olan şirketlerin hepsi çok iyi teknik eğitimler veriyor da diye de bir durum yok.
Öyle bir şey. Evet, doğru.
Dolayısıyla sizin bir de teknik tarafı almanız lazım. Biraz önce konuştuğumuz e, danışmanlık tarafı var. Yani bu, bu da bu da bir iş.
Tabii.
Danışmanlık almanız gerekiyor. Yani bu iş yapılabilir bir iş midir? Süreç doğru mu yönetiliyor? Ben bu süreci nasıl yöneteyim diye danışmanlık alabilmeniz gerekir. Danışmanlık bambaşka bir iş. Yine teknik e, şirketlerin vermesi gereken bir iş olmayabilir. Bambaşka bir iş olabilir. Dijital dönüşüm örneğinde.
Burada siz konuşurken iki şey aklıma geldi. Birincisi e, satış tarzı değişiyor. Yani eskiden daha proje bazlı. Hey, büyük bir proje alalım, işte beş altı tane firma beraber gelelim ve o projeyi kotaralım dan ziyade yo, bizim hizmetlerimiz var. Bunları biz paketledik. E, ihtiyacı olan işte A B C e, paketlerini alsına doğru gidiyoruz. Bunun avantajları var, dezavantajları var. Bir de şu aklıma geldi. Eğer bu tarafa doğru bir gidişat söz konusuysa Managed Services'lerde müşterilerin, son kullanıcıların e, özelleştirme ihtiyaçları nasıl karşılanacak gibi bir soru akla geliyor. Bunlarla ilgili ne diyebilirsiniz?
Şöyle, artık daha yaygın satılmaya başlanacak. Birkaç e, durum var. Yani soruya başlangıcını başka bir açıklamayla vermek zorundayım. Onun için söylüyorum. Şimdi düne kadar güvenlik dediğiniz şey çok basit bir şeydi. Siber güvenlik bu safhada değildi. Sizin verinizin, benim verimin kimseye bir ihtiyacı olmadığı düşünülüyordu ve bize kimse bir şey yapmıyordu. Tabiri caizse saldırı yapmıyordu bizim verimize.
Evet.
O bir kere değişti. Şu an herkes potansiyel saldırı altında. Bizim e, siz, sizin de tanıdığınız Halil Hocam vardır, Halil Öztürkçü.
Risk, risk, riskimiz var.
E, onun söylediği güzel bir söz var.
Evet, evet.
O da belki birinden e, almış olabilir, çok emin değilim. E, hacklenmemiş, e, henüz hacklenmemiştir diyor. Yani hacklenmemiş şirket yoktur. Yani sadece potansiyeldedir.
Henüz.
Yani henüz hacklenmemiştir. Bir süre sonra hacklenmeyecek şirket yoktur diyor, pardon.
Dolayısıyla bu böyle bir şey. E, bir süre sonra hepimizin e şimdi ne yapacağız? Siber güvenlik mi öğreneceğiz? Hayır. Bunu bir yerden almamız gerekiyor. Aşağı doğru iniş ya da yukarı doğru çıkış. Nereden bakarsanız e, sistemlerin daha fazla kullanılabilir hale gelmesi gerekiyor. Evet, özelleştirme gerekiyor ama bir tersi de var. Artık bir de standartize olması gerekiyor.
Evet.
Yani her firmada belli standartlara uymaları gerekiyor.
Yani belki evet kurumlar da artık ya tırnak içeri, evet tırnak içerisinde tabii onu şeyde bu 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 kelimeyi böyle kullanıyorum ama hani şımarıklık yapıp aman biz çok özeliz, a, a, çok detaylı özelleştirilmiş ihtiyaçlarımız var yerine kendi belki süreçlerini ya bir durun biz maliyetlerimizi düşürmek adına biraz daha <laughs>
Hocam şımarıklık parayla ilgili bir şey. Yani paranız varsa şımarık olabilirsiniz.
bana istediğiniz kadar şımarık olabilirsiniz.
Tabii istediğiniz kadar. Yani bu terziden elbise diktirmek gibi.
Ama burada amaç verimlilik arttırmak ve maliyetleri düşürmek olduğu için yani şımarık olmayalım da.
Tabii ki. O, hayır, zaten çok büyük hata. Yani bu, bu arada biraz önce konuştuğumuz gibi isteseniz de olamayacağınız <laughs> şımarıklıklar var.
Doğru.
Ya ben burada uzman bulmaya çalışıyorum dediğinizde bulamıyorsunuz.
Zaten bulamıyorsunuz.
Bitti.
Doğru.
Yani ben e, üstüme göre gömlek diktirmek istiyorum. Terzi yok. Ne yapacağım? Ne kadar şımarık olursam olayım. Ortada kalıyor.
Tuncay abi ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. E, bu hafta da çok zevkli şekilde konuyu ele aldık. E, servis distribütörlüğünü konuştuk. Managed Service'in ne olduğunu e, anladık. En azından ben anladım. Gayet e, güzeldi. Önümüzdeki hafta farklı bir konuda sorularımı size yöneltmeye devam edeceğim.
Çok sevinirim.
Çok teşekkürler.